Selamun aleyküm. Her zamanki gibi PK XD'mize girelim. Bugün yeni hayvan alabileceğimi söylüyorum. Az önce oynadım biraz. Kulaklıktayım, ses acayip geliyor. Oy. Durun biraz sesini kısayım. Şimdi hiç ses biraz çıkartayım. Yumurta avında kalmıştık. Ama ben şimdi gidip direkt yumurtamı almak istiyorum. Hiç şey alasım yok. Biriktiriyorum. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de Pet Shop'a gireceğiz. 3 tane çeşit var. Telefon çalıyor. Durun, ben sahibine şey yapayım, vereyim o telefonu. Tam bir şey dolayısıyla şeyden çıktım, oyundan çıktım. Girsin yine Pet Shop'a. Neler neler varmış. Aha. Bir sürü var. Bu var. Bu var. Bu var. Bebek, çocuk, genç. <laughs> Şimdi bunu mu satın alsam diye düşünüyorum. Olabilir, neden olmasın. Bu da var, en ucuzu. Bu da var. Tabii ki de ben hangisini alayım? En pahalısı. Param var. Onun için sorun yok benim için. Aldım. İçinden ne çıkacağını çok merak ediyorum. Şimdi bu neymiş? Neyse, şimdi biz evimizin yanına gideceğiz bir şeyden. Eve yanında, bakın evimin yanında. Aa. <laughs> Bakın yeni ağaç oldu. Şimdi ne oynayacağız?
Merhabalar. Bu arada size acayip bir şey söyleyeyim mi? Bir video izledim, tamam mı? O videoda şöyle diyor. Böyle bir yerde gizli bir sandık var. Yumurta avında. Ben de tabii merak edip baktım. Gerçekten varmış. Neresi olduğunu hemen göstereyim şuradan. Nerede? Şurada. Bakın ben aldım tabii kutuyu sabırsızlıkla. Sizi bekleyemedim. Özür dilerim. Bakın şuradan şöyle düştüm. En sevmediğim şey düşmek. Videoyu çok uzun yapamayacağım. Bakın tam şurada. Tam burada kutu vardı. Ben aldım tabii sabırsızlıkla. Hatta fotoğrafını atmıştım. Şu ana kadar 3 takipçim var. Bakın. Bakın hiç fotoğraf falan koymadım, gerçek. Gerçek. Kesinlikle bakın. Bakın şuradan böyle atlayacaksınız. Da zaten çıkma yeri vardı sanırım. Orada kesinlikle bir kutu var. İnanın inanmayın ama gerçekten var. Şimdi ne yapsak acaba? Durun bir dakika. Hala oynayanınız var mı? Bence yoktur diye düşünüyorum. <laughs> Benim okuldan arkada kankim oynuyordu, bırakmış, sonra yeniden başlamış. Yarın kodumu getireceğim. Onunla beraber oynayacağız. Bunu videoya çekebilir miyim onu bilmiyorum ama. Yani şu an. Şunları toplayalım. Ya da sıkıcı değil mi? Biraz şundan oynayalım o zaman. <laughs> Tersmiş. Şimdi geçebilir miyim ki? Geçerim ya. Geçerim.
Sonra bizi yumurta avına çağırdıklarında yumurta avı oynarız. Yumurta avını hemen açanlar ben. Yumurta avını hemen açanlar lütfen like atsın. Lütfen. Ha bir de su bitince size bir şey göstereceğim. Zıpla, hoppala. Zıpla. Zıpla. Şu an size hiç ses gelmiyor ya. Acaba nasıl bir iş? Çok merak ediyorum. Bana hep ses geliyor. Biraz garip oluyor. Yapamadım.